Bugün 9 Şubat, ben Ali Çağatay, Maden Dünyası programıyla karşınızdayız. Yeni hükümetin programında madencilik özel ve önemli bir yer tutuyor. Bugün bakanlığının bütçesi üzerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak, madenciliğin doğal kaynaklar alanında öncelikler sıralamasına alındığını belirtti. Bakan Albayrak, madencilik gelirlerinin milli gelir içindeki payının artırılmasını da hedeflediklerini söyledi.
Ülkemizin zengin doğal kaynaklarından azami ölçüde ve sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda istifade etmek orta ve uzun vadede önceliğimiz olmaya devam edecektir. Bu bağlamda çevreyle uyumlu, önceliği iş sağlığı ve güvenliği koşullarını sağlayan sürdürülebilir bir madencilik için etkin ve uygulanabilir politikaların oluşturulması, doğal kaynaklarımızın ekonominin büyümesine ve ülke refahına katkıda bulunacak şekilde yönetilmesinin öncelikli şartıdır. Madencilik sektörünün milli gelir içindeki payını arttırmak ve madencilik faaliyetlerinin çevreye zarar vermeyecek şekilde ve iş sağlığı ve güvenliği ilkeleri doğrultusunda yürütülmesini sağlamak, madencilik sektörüne ilişkin temel stratejilerimizdir. Söz konusu senaryoların tamamına göre 2040 yılına kadar olan dönemde fosil yakıtların, yani petrol, doğalgaz ve kömür payları nispeten azalmakla birlikte bu yakıtlar hakim kaynaklar olmaya devam edecektir. 2040 yılına kadar olan süreçte de nükleer ve yenilenebilir kaynaklar en hızlı büyüme oranına sahip enerji kaynakları olacaklardır. Burada aslında kritik konu şu, sadece ve sadece nükleer ve yenilenebilirin artışı değil, fosil yakıtların içerisinde doğalgaz, kömür ve petrol dediğimizde dünyada halihazırda hala en önemli fosil yakıtı kömür olmaya devam ediyor. Tüm bu üç kalemin içerisinde neredeyse toplam rezervin 3'te 2'si kömür. Ve 3'te 2'si kömür olan bu resmin içerisinde neredeyse toplam bu kaynakların 3'te 2'si de sadece 3 ülkede. Hangi 3 ülkede? Amerika, Rusya ve Çin. Dolayısıyla kömür dünyadaki en önemli birincil enerji kaynağı olmaya devam edecek. Bu resim önümüzdeki 10 yılda, 20 yılda, 30 yılda da devam edecek. Bunu öngörebiliriz.
Evet, madencilik sektörüne yeni bir bakış açısı getirileceğine dair taahhütler var Sayın Bakan'ın konuşmaları arasında ve bunlar arasında da milli gelir içindeki payın artırılması söz konusu. Acaba yeterince Türkiye madenciliği milli gelirden payını alabiliyor mu, yoksa önünde bazı bürokratik engeller var mı? Bunların olduğunu biliyoruz ama hangi ölçüde ve hangi çerçevede olduğunu konuşmaya çalışacağız. Stüdyomuzda Türkiye Madenciler Derneği Başkanı Atılgan Sökmen var. Hoş geldiniz Atılgan Bey.
Hoş bulduk Bey.
Şimdi dinledik birlikte Sayın Bakan'ı. Anlaşılan o ki madenciliğin önünde büyük bir bürokratik engel var. Bunların kaldırılması için çaba sarf ediliyor. Nereden başlamaları gerekir ya da nasıl başlamaları gerekir ki hakikaten hem yeraltı kaynaklarımıza doğru ve zamanında ulaşabilelim hem de bunlardan istifade edelim.
Şimdi <clears throat> bizim rejim olarak madenciliğimiz Anayasanın 168. maddesinde şeklini bulmuştur. Madenler devletin hüküm ve tasarrufu altındadır.
Evet.
Bunların işletilmesinin özel kanunlarla yapılabileceği ve özel şirketlerce, şahıslarca yapılabileceği anayasa hükmü altına alınmıştır. Ve Türkiye'de de bu 1950'den bu yana daha çok liberal bir şekilde yapılmaktadır. Maden kanunumuz, maden rejimimiz yerleşti.
Peki madencilik yasalarımızın yeterince libere olduğunu düşünüyor musunuz yoksa kısıtlar var mı?
Yasalarımız liberal. Yalnız uygulamalarımız o kadar sorunlarımız oluyor zaman zaman.
Uygulamada sorun var. Peki.
Bugün maden kanunu olsun, orman kanunu olsun bir tutarlı bir rejim içerisindedir. Fakat zaman zaman uygulamalarda ve yönetmelik çıkışlarıyla, bazen genelgelerle bu olay son derece can acıtıcı noktaya gelebilmektedir. Nitekim iki tane genelgeden söz etmek istiyorum. Biri 2012'ye 16 sayılı, 15 sayılı Başbakanlık Genelgesi 2012 yılında çıkarıldı. Burada ilk bakışta bunun devlete ait taşınmazlarla ilgili bir genelge iken bir süre içerisinde hem madenciliğe hem orman izinlerine uygulanmaya başladı. Bu da çok büyük sancılı bir süreç yaratıyor. Uzun bir süre alıyor. Bir de olumsuz olarak nitelenip izin alınamama konusuyla karşı karşıya kalıyor madenciler.
Yani objektif kriterler ortadan kalkıyor belli ölçüde.
Yani o kriterleri de çok iyi bilmiyoruz. Dolayısıyla bu bir önünüzü görmekte sektörün öngörülebilir olmaktan çıkmasına neden olmaktadır.
Diğer husus bir genelgeden daha bahsettiniz.
Diğer husussa mesela Orman Bakanlığı'nın biyolojik çeşitlilikle ilgili bir genelge çıkarıldı. Bu hem Orman Kanunu'nu hem Maden Kanunu'nu
Kapsıyor.
yani onun yerine geçen bir uygulama oldu. Kısıtlamalar getirildi. Halbuki anayasa açıkça diyor ki bu konudaki kısıtlama kanunla düzenlenir.
Bakıyorsunuz bir genelgeyle şuralara şu tarz başvuruları ben dikkate almam deniyor. Ve bu da belirli grup madenler için büyük sıkıntı yaratıyor. İzinler noktasında pimpon topu gibi oradan oraya atılıyoruz. Çok uzun zamanla para harcıyoruz. Akabinde buraya açılmışken çok genel konuşuyoruz madem. İki şey de çok can yakmıştır 2015 yılında. Bir, orman bedelleri. Şu anda Kanada'da bir hektar için ödenen yıllık bedel, yanlış duymayacaksınız, 8 liradır.
8 Türk lirasıyla ifade ediyoruz.
Türk lirasıdır.
Peki Türkiye'de 20 bin lira.
Bizde 20 bin liradır. Evet, bu birçok projeyi
Peki diyorsunuz ki bu koşullarda madencilik yapılır mı?
gerçekten yapılmaz. Yani yapılmıyor da zaten. Şu anda Orman Bakanlığı'yla mahkemelik olan bir dolu insan var. Yürümüyor çünkü ve işletme sermayenizi oraya vermek zorunda kalıyorsunuz. Bankalara borçlanıyorsunuz. Bu iyi bir tablo değil ülkemiz için. Kaldı ki madencilik gerçekten kaynağı olan ülkeler için bir kurtuluştur. Çok önemli bir kaynaktır. Çünkü öz varlığımızdır. Bunu ihraç konusunda en büyük geliri oradan elde edebiliriz. Hiç dışarıya bir şey ödemeden direkt kendi öz varlığınızı kullanarak hem madencilik cari açığınızı kapatırsınız, hem yeni teknolojiler edinirsiniz. Türkiye aslında 2012'ye kadar madencilikte son derece iyi bir noktaya doğru ilerlerken maalesef o 2012'de bir kırılma yaşadık. Üstüne üstlük şimdi dünya piyasaları da bozuldu. Fiyatlar diğerlerde sürünüyor. Ayakta kalmaya çalışıyor sektör. Başarabilmek için de mutlaka Sayın Bakan'ın da memnun olduğum açıklamalarından mutlaka yeni bir hani söyleniyor hep yeni bir hikaye yazmak lazım diye. Yeni bir bakışla, yeni bir atılımla madencinin elinden tutulması lazım. Ne istiyorsunuz derseniz sonra onları da
Onları da konuşuruz. Peki bu biraz önce dikkat çektiğiniz nokta önemli bence. Yani yasayla yapılması gereken bir düzenlemenin yönetmelikle yapılmış olması son derece vahim bence.
hatta genelgeyle.
Çünkü hukuk hiyerarşisinde anayasa, yasalar, tüzükler, yönetmelikler sonra genelgeler gelir.
Evet.
Yani en alt basamaktaki hukuki düzenlemeyle yapılmış olması son derece keyfi bir duruma yol açıyor.
Evet.
Yasa çıkarabilirler. Yasa çıkardıkları zaman tabii ki yasaya uymak zorundayız.
Aynen.
Ama genelge son derece subjektif kriterlerle hazırlanabilir. Bir de hukuk hiyerarşisinin en alt basamağındaki bir düzenlemeden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok akla uygun olmadığını düşünüyorum. Peki biz bugün biraz krom konuşacağız.
Krom madenciliği ile ilgili ne durumdayız? Türkiye bu alanda hani söz sahibi ülkelerden bir tanesi.
Evet.
İşte Güney Afrika dünyanın en zengin ülkesi, bütün rezervlerin %75'ine sahip. Arkasından Zimbabwe, Kazakistan, Finlandiya gibi ülkeler geliyor ama biz de hatırı sayılır bir yerdeyiz. Yani dünya krom madenciliğinde 6.
Evet. Evet.
7. sıralardayız. Şimdi arkadaşlarımız bir grafik verdiler haritadan. Bu harita üzerinden yola çıkarak sizden bir tasvir istiyorum. Ne durumdayız?
Şimdi
Şuralara da verirseniz bu grafikleri yakından görelim. Evet.
Türkiye krom madenciliği 1850 yıllarından başlamış bir madencilik ve en eski madencilikler konularımızdan bir tanesi.
Buradan da görecek.
Ve günümüze kadar da başarıyla gelmiş. Bu tabi Etibank'ın ve MYTA'nın bu konudaki altyapıyı oluşturmaları, aramaları meydana getirmeleri. Hatta bir adım daha atılarak ara ürün anlamında ferrokrom tesisleri Etibank tarafından kurulmuş. Bunlar yalnız 2000'li yılların başında özelleştirildi. Şu anda iki büyük şirketimiz çalıştırıyor bu tesisleri. Şimdi krom kullanım alanları itibariyle baktığınız zaman çok önemli bir şey.
Evet.
Çok kaliteli paslanmaz çelik imalinde kullanılıyor. %80'e yakın
Yani paslanmaz çeliğin en önemli iki ana ham maddesinden birisi krom ve nikel.
ham maddesinden bir tanesi. Evet.
Evet.
Dolayısıyla bu yönüyle bir zamanlar çok stratejik olarak da kabul edildi. Ama şimdi tabii bu maddeye ulaşım kolaylaşınca o yönde kalmadı. Şimdi diğer yandan kimyasallarda, refrakterlerde kullanılabilen bir ham madde. Ancak dünyadaki uygulamalarında dikey entegrasyon olarak baktığımızda krom, cevheri, ferrokrom, paslanmaz çelik entegrasyonu her zaman işleyen bir entegrasyon. Ülkemizde maalesef paslanmaz çelik endüstrisi yok. Sadece bir soğuk çekme şeyine sahibiz, tesisine sahibiz. Dolayısıyla biz krom cevheri üreticisi bir ülke durumundayız.
Evet.
Ferrokrom tesislerimiz tam kapasiteyle çalışıyor mu? Onlar da çalışmıyor. Çünkü orada da çok büyük bir dünya rekabet, büyük bir rekabet var. Keskin bir rekabet var. Bunun da belirleyicisi enerji fiyatları. Bugün Güney Afrika bu konuda en başı çekiyor. Arkasından Çin geliyor. Ve oradaki fiyatları o kadar düşürdüler ki bizim elimiz kolumuz kalkmaz oldu.
Yani enerji fiyatları dolayısıyla maliyetleri karşılayamıyoruz şu anda.
Mümkün değil. Bir de bizim ham madde fiyatlarını da düşürdüler. Yani Güney Afrika aynı zamanda çok büyük bir şeydi.
Tabii dünyada genel olarak bir emtia fiyatlarında düşüş var.
Çok.
Son 6 yılın dibinde bütün emtia. Yani demirde, bakırda, nikelde, kromda, çinkoda, alüminyumda, bütün madenlerde var ama galiba krom madeninde biz
Evet. Krom'da %50'ye yani yakın düştü.
%50'ye. Evet.
Yani düşünün, geçen senenin ortalama fiyatlarını yılbaşından itibaren bakarsak 220-230 dolarlardan şu anda 140 dolar 48'li konsantreye teklifler var. Sıkışan insanlardan bunları elinde olanlar da satıyorlar. Ama dayanmak isteyenler de stoklar büyümüş durumda. Bu da büyük bir sorun yaratıyor. Bu noktalarda tabii yalnız hissediyor madenci kendisini. Halbuki bu ülkenin varlığı bunlar.
Evet.
Ve biz baştan anayasanın şeyini maddesini okurken şunu da demek istedim. Aslında biz kamu görevi yapıyoruz. Yani devletin hüküm ve tasarrufu altındaki varlıkları ekonomiye kazandırmaya çalışıyoruz. Ve bizim rejimimizde madencilik gerçekten bir kamu faaliyetidir.
Evet.
Bu son zamanlarda maalesef göz ardı edildi. Dolayısıyla biz kamudan bu konularda destek olunmasını bekliyoruz. İsterseniz ona gireceğiz.
O mevzuya da gireceğiz. Bu arada tabii izleyicilerden gelen tweetler var. Onlardan bir tanesini okuyacağım. Mesela Engin Bey, Engin Sönmez son derece güzel bir şekilde yazmış. Diyor ki madendeki bürokrasiyi sayıyor şimdi, sırayla sayıyor. Diyor ki Maden İşleri, Orman Genel Müdürlüğü, Çevre Bakanlığı, Devlet Su İşleri, Tarım Bakanlığı, müzeler, milli parklar, emniyet, jandarma, belediye vesaire vesaire diye gidiyor. Evet. Dolayısıyla yani bu silsilenin içinde, yani şurada saydığı ona yakın kamu kuruluşu var. Yani bu kamu kuruluşlarının arasından çıkıp madencilik yapmak son derece zor.
Çıkabilirsiniz maalesef. Çünkü şöyle bir klişe gibi oldu artık ama bugün bir ÇED sürecini aşmanız için 19 bakanlıktan geçmeniz gerekiyor.
Evet.
Ve bunların alt birimlerinin de alt birimlerinin her biri birer izin merci durumunda. Yani yıllar alıyor bu işler. Dolayısıyla bizim dediğiniz gibi bunların içinden sıyrılıp işte Sayın Bakan milli gelirdeki payımızın artırılması biz de çok istiyoruz. Bunlar için inşallah gerekli tedbirler alınır.
Evet. Şimdi şu haritaya bakarak bizdeki durumu bir anlatmanızı isteyeceğim. Yani ne kadar büyük bir krom cevheri varlığına sahibiz, ne kadarlık bir rezervimiz var.
Evet.
Bu rezervlerin ne kadarını işleyebiliyoruz? Bir de yerüstü, yeraltı madenciliği diye bir şey var. Tabii Güney Afrika'daki madenlerin çok önemli bir bölümü yerüstü madenciliği olduğu için fiyatlar ve maliyetler son derece düşük. Biz belli bölgelerde bir süre yerüstü madenciliği yaptık kromda ama şimdi giderek galeriler halinde yerin altına inerek yapıyoruz. Bu da maliyetleri artırıyor. Ve önce bir rezerv tanımını yapmanızı isteyeceğim. Sonra da yeraltı, yerüstü madenciliğe göre maliyet tahminini.
Son verilere göre, şimdi rezerv tanımı deyince Ali Bey, Şöyle bir ayrım yapmamız gerekiyor. Bir kaynak olarak krom kaynağı diyebiliyoruz.
Evet.
Bir de işletilebilir rezerv diyoruz. Şimdi krom kaynağı olarak bakarsak milyarlarca tondan bahsedebiliriz ülkemiz için. Ama işletilebilir tenörde olanlar için, derecede olanlar için konuşursak bugün 220 milyon, evet 220 milyon ton gibi bir rezervimiz var.
Yani feasible olandan bahsediyoruz. Evet.
Bundan 15 sene önce çok daha düşüktü. Çünkü o zaman belli derecelerdeki şeyleri işleyemiyorduk. Ama giderek bu düşüyor. Şu anda %5'e kadar.
Teknoloji gelişti.
Evet, cevher hazırlama tesisleri kuruldu, arttı. %5'e kadar fiyatlar el verdiği sürece tabii. Onun maliyeti çok yüksek oluyor. Eğer %5'lik bir kromu siz zenginleştirip satmak isterseniz. Rezerv böyle bir şey. Yani bugün işte gayet güzel haritanızda da görüyorum. Belli havzalarda yoğunlaşmış durum.
En zengin havzamız hangisi burada?
Şu anda Guleman Havzası'dır.
Guleman Havzası. Evet.
Yani sonra Kop, Adana bölgesi mesela son şeyde belirli bir tenör üzerine aldığınız zaman şu anda tam oturmamış durumda ama 400 milyon tonluk bir rezerv var şeyde.
Sonra Kop Havzası geliyor galiba.
Yakında eğer uygun fiyatlar ve uygun teknolojiler kullanabilirsek, destekler alınabilirse orası da çalışabilecek duruma gelecek. Orada önemli bir şey. Bursa bölgesi hakeza en eskisidir biliyorsunuz, ilk işletmeler Bursa'da yapılmıştır, krom işletmesi. Ve Fethiye Köyceğiz, Denizli yöresi. Orada da çok zengin yataklar var. Sonuçta bu bizim bir Allah'ın bize bir lütfu diyelim. Yani bu kaynağı heba etmememiz lazım. 1000 civarında ruhsat var. Şu anda çalışan herhalde 15-20'yi geçmez.
1000 civarında krom işletme ruhsatı var.
Evet. Evet.
Çalışan 15 civarında.
15-20'yi 15-20'yi geç.
Bu çok dramatik bir tablo.
Gerçekten.
Peki bu temel sebep bürokrasi mi, enerji maliyetleri mi ya da çıkarmanın önündeki güçlükler mi?
Her şey üst üste geldi Ali Bey. Yani dünyada dediğiniz gibi fiyatlar dip yapmışken işte madencinin ruhsat, orman maliyetleri katlamışken ve de dediğiniz gibi bürokratik bir takım engeller çıkınca bunların hepsi üst üste geldi ve bu hale geldik.
Evet.
Maalesef.
Peki kullanım alanlarından da bahsederseniz sevineceğim. Yani bir paslanmaz çelik o en temel.
Evet, bu en büyük kullanım alanı orası zaten. %79-80 oranında metalurjik amaçla kullanılıyor. Yüksek karbonlu ferokrom, düşük karbonlu ferokrom olarak üretiliyor. Onun dışında kalan önemli bir diğer şey %13 oranında refrakterde kullanılıyor.
Yani refrakter dediğimiz bu yüksek fırınların iç cidarlarının kaplanmasında kullanılan
Yalıtılmış alan.
tuğlaların imalinde kullanılıyor. Yüksek ısıya dayanıklılığının bir sonucu olarak.
O büyük potaların yalıtımında.
Potalarını iç astarlarını oluşturuyor ki dış fırını eritmesin içerideki şey. Onun dışında kimyasallar da mesela çok önemli bir boya pigmenti olarak kullanılıyor. Çok güzel yeşil pigment yapımı.
Krom zaten Latince'de boyalı ya da boyanmış anlamına geliyor.
Evet.
Yani zümrüt, safir, yakut gibi pek çok renkleri de beraberinde barındırıyor.
Evet. Evet.
Yani baktığınız zaman o refraksiyon etkisini görürsünüz.
Evet.
Her rengi görme imkanınız var.
Evet. Onun dışında deri tabaklamada.
Orada nasıl kullanılıyor merak ettim.
Orada tuz olarak kullanılıyor.
Tuz olarak. Yani krom tuzu olarak.
Evet, krom tuzu olarak kullanılıyor. Kimyasal evresini çok iyi bilmediğimi söyleyebilirim.
Peki ne kadar işleyebiliyoruz Atılgan Bey biz? Yani kromu biz cevher olarak satıyoruz ağırlıklı olarak.
Evet.
Ne kadar yarı mamul ve tam mamul hale getirebiliyoruz?
Şimdi bizim
Çünkü ülkelerin gelişmişliği bununla ölçülüyor biliyorsunuz.
anladım.
Evet.
Şimdi bizim ferokrom kapasitemiz şu anda 180 bin ton. 180 bin ton dediğiniz zaman bu yaklaşık 500 bin ton civarında ham cevhere tekabül eder.
Evet.
Şimdi oradaki problem biraz önce de bahsettim. Hatta gelmeden ben ilgili bir firmayla da görüştüm. Şu anda kapasitelerinin %60'ını falan çalışabiliyorlar. Onlar dünya çapında bir firma olmalarına rağmen. Sebep enerji fiyatları. Yani bugün Kazakistan'da 35 sent bir litre akaryakıt. Bizde 1,5 dolar.
Evet.
İşte elektrik enerjisi boy ölçüşemiyorsunuz hiçbir yerde. Bugün Güney Afrika'nın bu kadar saldırgan olmasının altında oradaki büyük devalüasyon onların dolar karşısında bir avantaj sağladı onlara.
Evet.
Ve orada da büyük elektrik problemleri olmasına rağmen evet, bundan yararlanıyor.
Tabii yani Güney Afrika randı çok büyük değer kaybetti. Bundan yararlanıyor ihracat adımında.
Bir yandan da onların da mesela elektrik problemleri fazladır çok. Yetmiyor, kesintiler oluyor filan, ona rağmen ama bu avantajı kullanarak çok saldırgan davranıyorlar ve neredeyse bedava verecekler yani şey. Ama bu sürdürülebilir bir şey midir bilmiyorum.
Evet. Peki son 3 dakikamız ve ihracat faslını biraz konuşalım. Şimdi ihracatımız giderek baş aşağı gidiyor. Yani kromda 2010 yılından bu yana.
Ben o size tam evet şey vereyim, onunla ilgili bir rakam vereyim.
Evet.
Ekranda var. Şu anda grafiğimizde de gözüküyor.
Evet, evet. Gerçekten. 2015'te %12 daha düştü biliyorsunuz. Yani 2015 sonu itibariyle oradan demek ki biz o 42 bini de atacağız.
Atacağız.
300 bin dolarlara kadar, milyon dolarlara kadar gerilemiş durumdayız.
300 bin.
Ve önümüzdeki sene bunun daha da dramatik olarak, miktar olarak söyleyeyim ben size. 2 milyondan 1 milyon 400'e bu sene 900 bin tona düştük. 400 bin ton öngörüsü var şu anda. 2016 için. Evet. Dolayısıyla hakikaten yangın bacayı sarmış durumda. İlgililerden ilgi bekliyoruz. Burada ne yapılabilir şey yaparsanız, şu anda elinde stok olan büyük bir kitle var. Bunların banka borçları var, sigorta borçları var, vergi borçları var. Çalışmaya çalışıyorlar, işçilikleri var. Mutlaka bir stok kredisi daha önce uygulanıyordu biliyorsunuz madencilik fonundan. Biz ihraç bu dönemlere ait beklettiğimiz malzemeler için kredi kullanabiliyorduk. Bu gelebilir. Ve özellikle de yani şu orman ve ruhsat bedellerinin mutlaka yeniden ele alınması lazım ki biz yeni baştan kendimizi bulalım. Diğer konularla ilgili de oturup konuşalım ilgililerle.
Ne kadarlık bir stok var şu anda sizce sektörün elinde?
Şimdi Ali Bey, geçen sene yani ben şöyle söyleyebilirim size, bu 500 ile 1 milyon ton arasında olabilir.
500 lira 1 milyon ton arasında bir stok var.
Çünkü bizim ortalama 2-2,5 milyon tonluk
Bir defa bunun stok tutma maliyeti var. Bir de tabii işletmenin genel cari giderleri var.
hayatiyeti var, evet.
Bütün bunları düşündüğümüzde yani sektör bir iflas topuyla karşı karşıya.
Evet. Maalesef, maalesef.
Evet. Umarız yani ilgi gösterilir. Çünkü belli ölçüde zamanımız sınırlıydı. O sınırlı çerçevede konuşmaya çalıştık.
Evet.
Bu arada Enis Süvari diyor ki ilgililer yani yetkililer hasta ölmeden ilgi göstermez, ilaç vermez diyor. Bu da Türkiye'de devlete olan yaklaşımın ne kadar güvensizlik boyutuna geldiğini gösteriyor. Maden aramacılığı ne durumda diye soranlar var. Tabii ki önce madenleri işletelim.
Onunla ilgili çok kısa bir şey söyleyeyim.
Çok kısa söyleyin buyurun.
Yani maden aramacılığı çok önemli bir şey ve arayamıyoruz artık. İki nedenden ötürü. Bir, orman izinleri her yerden artık izin almak zorundasın arama yapmak için de ve ÇED mevzuatı ile ilgili olarak. İkincisi, şimdi bu bedellerle mesela yüzlerce ruhsat edinirsiniz bir maden bulabilmek için.
Evet.
Şimdi eğer bir arama ruhsatına siz her yıl şu kadar para öderseniz o kadar sahayı tutamazsınız. Tutamayınca da doğru düzgün arama yapamazsınız.
Yapamazsınız. Peki.
Çok teşekkürler. Yani biraz daha konuşsak birlikte ağlayacağız, öyle hissediyorum ben.
Ya çok kötü oldu.
Atılgan Bey. Evet.
Ben de böyle olsun istemezdim.
Evet. Yok hayır hayır ama yani gerçekleri dile getirmek adına tabii ki bunları konuşmamız lazım.
Evet.
Hani böyle güllük gülistanlık bir ortam yok belli, bunu anladık.
Yok, evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için.
Sağ olun fırsatı verdiğiniz için.
Ve böylece bir Maden Dünyası programını daha burada noktaladık. Krom madenciliğini konuştuk ve tablonun son derece karanlık ve iç karartıcı, iç açıcı olmadığını anladık. Bir sonraki hafta yeniden karşınızdayız. Hoşçakalın.